Evet, sıradaki kim? Geleyim mi? Leonard Shelby gelsin, tamam. Başka var mı sırada? Burak'ı alalım. Bu arada şöyle bir şey belirteceğim arkadaşlar. Bunları, yani süper kahramanlarınızı ben kesip kesip YouTube'a yükleyeceğim. Kendi YouTube kanalıma. YouTube'a da gidip abone olabilirsiniz, dinleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz oradan da. Süper Kahramanlar Gecesi kesitlerini. Süper kahramanlarımızı ölümsüzleştireceğim yani. Alo.
Alo, hoş buldum. Ne haber?
İyiyim, teşekkürler. Senden ne haber?
İdare eder ne olsun.
İdare eder. İyi ol ya. İyi olalım hep birlikte.
İnşallah bir gün düzelir. Evet, ben başlayayım mı?
Evet, Burak'ı çekeceğim, sonra şeyi alacağım. Enis Mautsi.
Benden önce biri yazdıysa şey yapabilir ya. Bekleyen var mıydı?
Ya aşağıda biri bekliyor ama
Kim o? Ona ulaşalım. Olmadı o gelsin.
Enis Matsu.
Ben sonra gelirim.
Eğer vakti varsa onu sonra alalım. Ama yoksa da alabiliriz. Alalım mı?
Olur, fark etmez.
Fark etme.
Ben
Tamam, yemek yiyorum diyor. Sen yemeğini bitir. Burak o sırada anlatsın. Sonra seni alalım.
tamam. Öyle yapalım. Şimdi benim süper kahramanım ismi yok.
Evet Burak. Önce kendini tanıt çete.
Tamam, tamam özür diliyorum.
Aynı zamanda YouTube'da olacağız çünkü.
Tamam. Ben Burak, İstanbul'da yaşıyorum.
Selamlar İstanbul'a.
25,5 yaşındayım.
<laughs> Leonard Shelby hoş geldin.
Herkese iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.
Evet. Şimdi ben bu benim çok önceden düşündüğüm. Sen geçen gün dedin ya böyle bir yayın yapalım diye.
Süper kahramanlar olacak. Hı hı.
Aynen. Ondan sonra bir hafızayı biraz kurcaladım. Bu benim aslında arkadaşımla oluşturduğum bir senaryoydu.
Hı hı.
Şimdi bu süper kahramanımız şöyle. Şimdi bir çift var. Tamam mı?
Hayır, şimdi şöyle, bu süper kahraman sensin.
Bunların Hı,
Sen kendini anlatıyorsun.
tamam. Tamam.
Senin özelliklerin neler?
Tamam benim.
Yani bu süper kahramanın özellikleri neler?
Tamam. Benim özelliklerim şu. Ben ilk başta nasıl dünyaya geldiğimi anlatayım.
Tamam.
Şimdi benim annemle babamın çocukları olmuyormuş. Tamam mı?
Bir hikayesi var yani süper kahramanımızın.
Tabii tabii.
Evet.
Bunlar bütün yolları denemişler. Yani sorun şu.
Çocuk yapmak için mi bütün yolları denemişler?
Şey esnas. Evet. Bilimsel anlamda da falan. Sorun şu.
<laughs>
Babamın nasıl desem biraz şey konuşacağım. Bilimsel konuşacağım.
Tamam.
Dölleri rahme ulaşmadan öldüğü için çocuk Olmuyor. Tamam mı? Bunlar bin bir türlü işte doktorlara gidiyorlar falan filan.
Tamam.
En son bir hoca buluyorlar.
Hoca derken bildiğin dini anlamda bir hoca mı?
Aynen, aynen. Biraz kültürümüzden de bir şeyler kattım.
Tamam. Bir hocaya gittiler. Cinci hoca mı?
Hocaya gittiler. Evet, aynen. Cinci hoca.
<laughs> Cinci hocaya gittiler. Çocuk sahibi olamadıkları için. Eyvah.
Aynen. Sonra bu bir dua hazırladı bunlara. Böyle dedi ki cinsel ilişki esnasında bu duayı okuyacaksınız.
Hı.
İşte belli bir iki ritüel var. Onları da yapacaksınız. Ama şöyle bir sorun var.
Hı.
Şimdi birleşim
Bir dakika, cinsel ilişki esnasında mı okuyacaklar duayı? Dur bir saniye falan.
<laughs> Evet. Ama şöyle bir sorun var.
Hı.
Şimdi o esnada cinin de kadının rahmine girme ihtimali gibi bir sıkıntı söz konusu.
Hocanın cininin mi?
Evet.
Hayda.
Neyse sonra bunlar şey yapıyorlar. Cinsel birlikteliğe giriyorlar. Bunlar dediğim annemle babam.
Ha, cinsel birliktelik derken <laughs> cinsel birliktelik.
Pardon. Hayır hayır. Cin yardımcı oluyor. O döllerin rahme ulaşmasına yardımcı oluyor. Görevi bu.
Hı.
Neyse sonra işte annemle babam tabii benden bahsettiğimiz için. Neyse sonra kadın doğuruyor. Doğum esnasında ölüyor.
Anne. Bir dakika.
Annem pardon annem.
Şimdi ilişkiye girdiler. O sırada duayı okudular.
Evet. Evet.
Çocuk cinden mi oldu? Yani cinsel mi oldu, insansal mı?
Heh, dur ona geleceğiz.
<laughs>
Ona geleceğiz. Onu ben sonra keşfediyorum çünkü. İlk başta değil.
Ha tamam, sen oldun.
Aynen. Ben oldum. Ben olduğum esnada annemi kaybettik.
Sen doğarken anneni öldürdün.
Annem. Evet. Öldürdüm ama ben bunu sonradan fark ettim öldürdüğümü. Biz daha farklı sebeplerden öldüğünü düşünülüyordu.
Tamam.
Neyse sonra ben işte büyüdükçe bu güçlerimi
<laughs> Gerçek hikayeden esinlenip.
<chuckles>
Ay. Şuraya yazayım mı?
Ne?
Gerçek bir hikayeden alıntılanmıştır.
<chuckles> Yaz yaz.
Evet.
Hmm. Sonra ben güçlerimi fark etmeye başlıyorum. İşte ilkokulda falan böyle çok güçlüyüm, böyle çok çeviyim, çok hızlı hareket.
Ne mesela gücün ne senin?
Yani aslında şey, böyle ilk başta yani küçükken bunları fark edemiyordum ama çok hızlı hareket edebiliyorum. Çok hızlı. İnsanların böyle algılayamayacağı bir hızda.
Işık hızı gibi mi?
Tabii onun bile ötesine geçebiliyorum.
Işınlanabiliyorsun yani.
Evet. Ve hani o 70 bin alem olduğu söyleniyor yani. Ben o 70 bin alemi çok rahatlıkla gezebiliyorum.
Gezip turluyorsun turist olarak.
Tabii. Aynen öyle. Sonra işte ben
Sen hala babanla yaşıyorsun ama.
babam tabii babam benim ilk başta böyle olmadığını inandırmaya çalışıyor kendini.
İsim tahminleri
Yani kendisinden olduğunu inandırmaya çalışıyor ama fark ediyor ki aslında ben cindenim yani.
gelmeye başladı. Hı.
Ve sonra bu depresyona giriyor ve işte annemin benim yüzümden öldüğünü söylüyor bana.
Çünkü <laughs> çünkü arsız bela gelmiş o sırada babasına.
<chuckles> Aynen. Aynen.
<laughs> Babayı depresyona sokuyor.
Arsız bela
He.
bütün şeyini babamın o iyi olan diğer yanlarını da aldı.
<laughs>
Arsız Bela en büyük düşmanım bu arada. First, tabii first enemy.
Ha. Bu arada bak bunu yapabilirsiniz. Süper kahramanlar birbirine düşmanlık ilan edebilir. Evet.
Ama şöyle bir şeyi atladım. Benim kardeşim de oluyor daha sonradan. Ama bu sefer herhangi bir yardım olmadan.
Hı.
Neyse sonra babam işte bana durumu açıklıyor. Senin yüzünden öldü annen. Sen böylesin falan filan. Ben sinirlenip babamı öldürüyorum.
Sen cin çocuksun. Ne?
Babamı öldürüyorum.
Hayda. Sen kötü bir süper kahramansın.
Tabii ben anti-hero.
Noob kötü süper kahraman.
Öldürüyorum. Buna küçük kardeşim şahit oluyor.
Tamam, küçük kardeş normal bir küçük kardeş mi?
Tabii o onda o cinli değil.
İyi de annen ölmedi mi? Baban ne yapıyor seni?
Ha,
<laughs> Bu baba ne yapıyor?
başka başka bir kadından. Başka bir kadından.
Hı,
Başka bir kadından.
tamam. Bu yüzden mi öldürdün babanı?
Yok, hayır. Ben annemin doğal yollardan öldüğünü düşünüyordum. O beni suçladı ve benim ondan olmadığımı itiraf etti. Ben çünkü bilmiyordum o yaşıma kadar.
Ha, sana hikaye anlattı.
Yani bu bundan evet ve beni suçladı. Böyle zaten evet.
Senin cinsel bir çocuk olduğunu söyledi.
Zaten alkole falan da vurmuştu iyice kendini.
Hı.
Ben de sinirlendim, öldürdüm.
Hı.
Neyse sonra küçük kardeşim buna şahit oldu. Daha sonra ben bu durumun üzerine gittim, araştırdım falan. Baktım ki gerçekten farkında olmadığım yeteneklerim var. İnsanlardan çok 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 hızlı hareket edebiliyorum vesaire. Çok güçlüyüm. Sonra diyorum ki acaba dünyada benim gibi başka birileri var mı?
Hı hı.
Daha sonra araştırıyorum. Benim gibi olan insanlar olduğunu fark ediyorum ve biz dünyaya savaş açıyoruz insanlara.
Senin gibi cin çocuklar mı?
Evet.
Cinsel çocuklar.
İnsanlara evet, cinsel çocuklar insanlara savaş açıyoruz. Ve bu insanlığın başında da benim küçük kardeşim var.
Cin olan babanı. Aa evet. Bak o da insansal çocuk.
Aynen.
Cin babanı buldun mu diyor.
He, aslında evet, bak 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 o detayı bak iyi iyi hatırlattı. O zaman düşündüğümüzde ben o adamı bulup başka böyle çocuklar var mı diye soruyorum.
Evet, Cin Baba.
O da bana böyle olduğunu söyledikten sonra ben araştırmaya gidiyorum.
O adam dediğin Cin Baba mı?
Aynen Cin Baba. Yani şey o hoca.
Ay, hoca mı Cin Baba mı?
Hoca ya Cin Baba ne ala? Ha sen ha o yok yok o cin orada bir dakika bir dakika o cin orada gitti.
Hocam ne yapıyor? Kimin eli kimin cebinde?
O cin orada gitti.
Benim popoma kim eli?
O cin sadece o cinsel birleşme esnasında vardı. Ondan sonra varlığını yitirdi. O yok.
Ama o baba işte senin baban o.
E tamam o benim babam da.
O senin baban baban.
Yani şey bir dakika. <chuckles> Tamam o benim babam da o orada bitti.
O cin senin baban oğlum.
Benim baba diye bahsettiğim kişi cin baba değil bu arada hani.
Senin babalara hiç saygın yok ha.
Yok.
Lütfen arsız bela gelip şunu da depresyona sok hemen. Şuna bir anti süper kahraman çıkmaz mı?
Bana karşı mı?
Evet. Acil.
İşte diyorum ya kardeşim. Biri de benim kardeşim olsun.
Tamam.
Chatten çıkar mı?
Bu cinsel çocuk. Yani tamam, senin süper kahramanının özelliği şu. Cinden yaratılmışsın.
Aynen.
Cinsel çocuksun yani.
Ama tamamen değil.
Çok hızlısın.
Yarı insan yarı cin.
Tamam. Çok hızlı hareket edebiliyorsun. Çok öfkelisin ve kötüsün.
Aynen.
Ne giyiyorsun?
Evet.
Nasıl giyiniyorsun? Bu süper kahraman nasıl giyiniyor?
Ya aslında öyle klasik işte Süperman vari tarz takılıyor.
Gömlek. <laughs> Gömlek şu.
<laughs> Şey dar paça pantolon, dar gömlek.
Gömlek kot giyiyorum. Hı.
Yok şey klasik Süpermen vari tarzı işte o.
Hayır, söyle, öyle bir şey yok.
Bildiğiniz.
Söyle bize, betimlemen lazım.
Tamam. Böyle uzun bir şeyi var, pelerini var. Siyah böyle.
Ne renk? O da mı siyah?
Siyah. Siyah evet.
Ay, bu ne siyah sevdası.
Böyle koyu kırmızı bir şeyi var. Kıyafeti var.
Kıyafet elbise gibi mi? Yoksa pantolon?
Şey gibi. Yani işte vücuduna yapışık tamamen ya bir bütün.
Allah Allah. Bedeni kırmızı o zaman.
Aynen. Neyi?
Bedeni kıpkırmızı mı?
Yok değil. Kıyafeti öyle ama şöyle bir durum var. Bu yeteneklerini keşfettikçe o insan formundan biraz daha şeye evrilmeye başlıyor.
Ama bitişik.
Cinsel formuna evrilmeye başlıyor. Yani fiziksel olarak da değişiyor. Sadece güçlerini fark etmiyor yani.
Daha bordo gibi bir kıyafet gibi bir şeye dönüşüyor vücudu.
Aynı zamanda siyah bir pelerini var upuzun.
Aynen.
<laughs>
Cinsel formu deyince de cidden bir garip oluyor.
Ama cinsel çocuk ya bu, o yüzden.
Aynen.
Peki
Ee,
yeteneği ışınlanabilmesi, yani ulaşımı bunu nasıl, evet, ne açıdan güçlü yani, ne yapıyor da güçlü?
çok hızlı hareket ediyor, çok güçlü. Şöyle mesela insanlara şimdi şöyle bir şey var. Yani insan formuna daha yakınken insanlar onu görebiliyordu. Fakat o özelliklerini keşfettikçe hani inanan inanır, inanan inanmaz ama hani cinler bizim göremediğimiz varlıklar ya, insanlara görünmemeye başlıyor.
Hı hı.
Yani insanlar onu sadece hızlı hareket ettiği için değil, formu dönüştükçe de onu görememeye başlıyorlar ve insanlarla uğraşıyor bu. Ne bileyim. Hoşuna gitmeyen mesela bir insan oluyor atıyorum. Zaten anti-hero olduğu için bir kötücül birisi.
Hı hı.
Hoşuna gitmeyen bir insana musallat olmaya başlıyor falan. İçten içe onu delirtiyor falan böyle.
Anladım. Yani onun hoşuna gitmemiz lazım.
Tabii ayağınızı denk alın.
Ayağımızı denk alalım. Bu arada saat 00:00, lütfen herkes dilek dilesin. Dilek saati. Lütfen kaçırmayalım.
Diledim. Bu sefer uzun diledim.
Game Over 3 lira birlemiş donate nasıl atılıyor demiş. Ekranda görünmüyor çünkü muhtemelen 10 lira altı görünmüyordu. Teşekkür ederim bu arada. Ve senin süper kahramanının bir adı olmalı. Nedir o süper kahramanın adı?
Onu hiç düşünmedim ya.
Chat.
Yani şeydeyken, chat'teyken düşündüm biraz da aklıma hiçbir şey gelmedi.
O zaman chat birer tahmin alalım. Bu süper kahramanın adı nedir? Ben cinsel çocuk dedim.
<laughs> Cinsel şey.
Cinsel çocuk.
Zebellah.
Cinsel men falan.
Yok ya, çok bir arsız bela bak çok iyiydi, yaratıcıydı. O tarz bir şey bekliyorum.
Cinsel çocuk arsız bela efsaneydi yani.
Evet.
Cinsellik. <laughs> Sanmonun dilekleri gerçek olsun. Ya teşekkür ederim.
İktidarsız.
<laughs> Yürüyen cinsel.
<laughs>
Cinsel. Bu da iyi. Cinco. Ama biraz kötü bir şey süper kahraman bu. O yüzden
Tabii biraz aynen. Yoksa ironik şeylere de açığım da Cincon biraz şey komik kaçıyor.
acımasız bir. Cincon çok kopma oldu yani. Bu biraz kötü bir süper kahraman. O yüzden bir kere cinsel bir çocuk.
Aynen.
Yani cin olarak dünyaya geldi. Babası cin. O yüzden cinsel bir çocuk. Ona cinselden yola çıkarak bir isim verin bence. Cincik.
<laughs>
Selam, hoş geldin. Çin çon çun.
Cabbar.
Cancık. Hayır ya, cinsellikten yola çıkın. Yani cinsellikten derken cinsel çocukluktan.
Ajdar olsun.
Ajdar ne ya?
<chuckles> Abi cidden bak ben de şu an üretemiyorum da yakışıklı cin falan ne?
Bence
Biraz daha yaratıcı olalım.
Esat Muçe mi?
<chuckles>
Don atlet olsun ben şimdi görüyorum. Bence cinsel adam ya da cinsel çocuk o onun yarası yani böyle.
Şu olsun. Biri böyle bu olsun.
Cin tama. Cin Claude Van Damme.
Jean-Claude Van Damme var ya. Aktör.
Nasıl telaffuz ediyorsun? Jean Claude Van Damme mı?
Evet.
Jean Claude Van Damme. Olabilir bu arada. Yallah cinler kış kış cinler kış. Jean Claude Van Damme olabilir bu arada.
Jinx. Bak bu çok iyiymiş ha.
Jinx bayağı iyi. Jinx çok iyi.
Olabilir.
Ya bu adam gibi adam çok iyi türetiyor biliyor musun?
Bak Jinx'e okeyim ben.
Jinx'e ben de okeyim. Jinx çok iyi oldu hatta.
Bence de.
Tam yani bu süper kahramanın adı Jinx.
Hem X de böyle hani şeyi falan temsil ediyor ya. Biraz böyle.
Çoğul gibi böyle.
Aynen. Okey ben okeyim.
Bayıldım. Ben de bayıldım. Kesinlikle Jinx. Cineskop da iyiymiş.
Evet bak yeni yeni böyle yaratıcı şey. Ama ben Jinx.
Jinx bayağı iyi.
Evet.
Kesinlikle Jinx'sin sen.
Cineko.
<laughs>
<chuckles>
Cinekop da bayağı iyi. Ama Jinx'sin.
Tamam ben okeyim. Ben kabul ettim.
Evet o zaman şöyle bir hayır, artık arsız cin arsız bela varken olmaz. Cinekomast.
Cineko.
<laughs>
<laughs>
O da iyiymiş. Ama sanırım bunun hakkı Jinx'tir ya. Değil mi?
Bence de yok. Bence tam 12'den vurdu.
Vallahi adam gibi adam harbi yine yapacağını yaptı. Teşekkür ederiz. Yeni ismin hayırlı olsun. Tebrik ediyorum. <laughs> Jinx tanıştığımıza memnun olduk.
Teşekkür ediyorum.
Başka eklemen gereken detay var mı?
Ben de memnun oldum Sami. <clears throat>
Kıyafetini biliyoruz. Ulaşım için ışınlandığını biliyoruz. Özel yeteneklerinin
Ya hikayesel olarak var da onlar biraz uzun. Çünkü dediğim gibi uzun uzun düşündüğüm bir şeydi. Onu başka bir süper kahramanlar gecesinde bana ne olduğunu
bence bunu fight'a dönüştürebiliriz. Evet. Hani mesela süper kahramanları tanıyalım. Herkesin bir süper kahraman olduğunda daha farklı hikayeler doğabilir bence.
tamam.
Hani o ona karşı falan. İşte mesela orada
Sana bir şey diyeyim mi? Burada böyle belki makarasına falan yapıyoruz ama bence buradan çok güzel şeyler çıkar ha.
çıkar zaten bence.
Bence güzel şeyler.
Ama I have no enemies.
Bir bakmışsın filme dönüştürüyormuşuz bunu.
Okey. Ama arsız belayı biraz kafama taktım, ona musallat olmayı düşünüyorum. <chuckles>
Arsız Bela efsaneydi. Cinx de efsane. Eklemek istediğim bir şey yoksa chat'e mesajını alalım. Bir sonraki süper kahramanımıza geçelim.
Hmm. Arkadaşlar, dünya hassas kalpler için bir cehennemdir diyorum. Dostoyevski'den bir alıntı yapıyorum ve hepinize hayırlı geceler.
Kesinlikle öyle. Teşekkürler. Çok memnun olduk. Cinx.
Ben de memnun oldum Sanmo.
Seni şöyle chat'e de bak.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal. Gerçekten tam istediğim şey buydu bu arada. Bu yaratıcılık, bu hayal gücünü konuşturma şekli, chat'in yaratıcılığı. Tam istediğim gibi.